Sıradan bir gün. Ofis Mayıs 2000.
38,5 milyar dolar zarara sebep olan dünyanın en tehlikeli ve zararlı virüsü. MyDoom. 38,5 milyar dolar. Bak 38.
Mayıs 2000. Beyaz yakalı birisi için ofisteki sıradan bir gün. Ofis bilgisayarını açıyor, internete bağlanıyor ve Microsoft Outlook'taki son gelen iş maillerini kontrol ediyor. Derken garip ve dikkat çekici bir başlıkla yollanmış bir mail görüyor. Seni seviyorum. Ona duygularını açan bir insan. Belki lise veya üniversiteden bir arkadaşı veya daha iyisi. Platonik olduğu kişi.
98 lan bu. Windows 98 değil mi bu?
Maile tıklar tıklamaz lütfen nazikçe sana gönderdiğim aşk mektubunu aç ve oku yazısını görüyor. Korkunç bir merakla hemen mailin ek kısmındaki senin için bir aşk mektubu
Bende hala bu Windows'un kurulu olduğu bilgisayar var. Bir gün size hatta onun şeyini çekeceğim demiştim ya, videosunu. Bilgisayar hala duruyor bende.
ve oku yazısını görüyor. Korkunç bir merakla hemen mailin ek kısmındaki senin için bir aşk mektubu yazan dosyayı indiriyor ve açıyor ama nedense hiçbir şey çıkmıyor. Ne
Aa, ekranı da böyle amına koyayım. Ekranı da böyle. Hatta neydi? Vista neydi la? Vestel. Ve ağzı böyle canavar gibi olan bir PC vardı. Şu işte ha. Veezy. Şu hala duruyor bende.
Seksi fotoğraflar ne de duygu dolu bir mektup. Olayın şaşkınlığını yaşarken bilgisayarındaki tüm dosyaların bozulduğunu ve benzer aşk mektuplarının hepsinin
Yok mu aslında onu gaming genle proje yapacağız. Yenileyip o kasaya böyle 4080 4090 <laughs> sıvı soğutmalar. Kasayı açıp temizleyeceğiz edeceğiz.
E-posta servisindeki tüm kayıtlı kişilere gittiğini ve aslında bir aşk mektubu değil, bir ağ solucanı ya da bir virüs
4 4000 serisi sığmaz herhalde ona ya.
açtığını fark ediyor. Derken birkaç hafta içinde seninle aynı kaderi yüzlerce şirket ve milyonlarca insan yaşıyor. Ve sonunda bu masum aşk mektubu 21 milyar dolar zarara sebep oluyor. Tabi hemen ardından bu kötü şakayı yapan ikili bulunuyor. Başarısız iki üniversite öğrencisi ama o dönem siber suçlar diye bir şey olmadığı için ikili verdiği 21 milyar dolar zarardan batırdığı şirketlerden tek bir gün hapis bile yatmadan sıyrılıyor. Seni seviyorum virüsü Microsoft'un mail sisteminde koca bir delik açan ilk zararlı yazılım değil ama en ciddilerinden birisi. Tıpkı online dönemdeki Melissa virüsü gibi doğru yaptığı pek çok şey olduğundan bu kadar zarar verebildi. Örneğin insanları duygularından, yalnızlıklarından vurmak ve o dönem Windows'un getirdiği bir kısa yol güncellemesini kullanmak.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ama hemen önlemi alındı ve yapan kişiler yakalandı. Daha ciddi, daha büyük ve daha zararlı bir virüse ne dersin?
Merak etmeyin, cihazınız donmadı.
Hah.
Bu sadece havalı bir efekt. Ben de videoları sizin kadar bölmeyi sevmiyorum ama beğeni ve aboneler sizin düşündüğünüzden çok daha fazla anlam ifade ediyor. O yüzden birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğendiyseniz o tuşlara basarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin çünkü hepsini okuyorum. İyi seyirler.
Eyvallah kardeş, emeğine sağlık.
26 Ocak 2004. O döneme kadar dünyanın en tehlikeli virüsü olarak bilinen Seni Seviyorum virüsünden tam 4 yıl sonra. Daha günümüzde insanların saatlerini harcadığı Instagram, Facebook ve YouTube gibi büyük sosyal ağların temellerinin bile atılmadığı, iletişim kurmak için e-mail sistemlerinin kullanıldığı internetin karanlık günleri.
1.5 miydi o?
Birkaç kullanıcının gelen kutusunda tam 5 yıl sürecek, kendinden önce gelenlerden daha akıllı, daha sistemli ve daha planlı bir kabus, bir virüs ya da göründüğü haliyle bir e-posta belirdi.
1.6 mı?
Kullanıcılar virüslü e-postalara karşı temkinlilerdi. Artık bir aşk mektubunu veya arzularını tetikleyen maillere elbette bakmıyorlardı. Ama e-posta sistemlerinin yeni yeni oturduğu bu dönemde bazı e-postalarda teknik hatalar olduğundan e-postaların içeriği bir not defteri ya da bir Word dosyasıyla gönderilebiliyordu. O yüzden hatalı e-posta, teknik problem gibi alışılmış, genelde kullanılan başlıklara sahip e-postaları açıyorlardı.
Ha.
Zira bu e-posta patronlarından, çok bekledikleri bir iş başvurusundan veya yine gizli bir aşıktan gelen bozulmuş bir e-posta olabilirdi.
Aleykümselam.
Yani kısaca internetin karanlık çağlarındaki bir insan için yeterince masum görünüyordu. Elbette seni seviyorum ve Melisa virüsü yaşanmıştı. Her maili açmıyorlardı ve temkinli davranıyorlardı ama içeriğini görmek için not defteri çalıştırmanız gereken hatalı bir e-posta. İşte o zaman işler değişirdi. İçeriği görmek
Abi virüs harbi korkutucu bir şey oğlum. Hani gülüyoruz eğleniyoruz da virüs harbi bir sızdı mı patlatır atar ha.
için maili gören insanlar tıkladılar ve bu not defteri veya Word dosyasını açtılar. Açtıkları andan itibaren arka planda MyDoom adı verilen bir virüs kendini Windows'un sistem dosyalarının içine kopyalamaya başladı.
Kyrox eyvallah.
Ardından hali hazırda Windows'un içinde olan taskmon.exe'yi aynı isimdeki farklı bir virüsle değiştirdi. Ve 3127, 3198 arasındaki TCP dinleme portlarını listeleyen shimcpy DLL adında bir dosya oluşturdu. Kulağa karmaşık geliyor olabilir, açıklamama izin verin. TCP dinleme portları uygulamaların dinlediği bir internet protokolü. Bu protokolü kontrol edebilirseniz, protokolünü kontrol ettiğiniz bilgisayarla sizin bilgisayarınız arasında bir portal açılır ve bu portal sayesinde dünyanın neresinde olursanız olun sızdığınız bilgisayara bir dosya indirtebilir, çalıştırabilir veya bir dosya silebilirsiniz. Bu da MyDoom'u gönderen kişinin virüsü kapan tüm bilgisayarları istediği şeyi indirebileceği, çalıştırabileceği ve silebileceği
Bayağı bildiğin kontrol ediyor yani ha.
anlamına geliyor. Ama virüs bununla da durmuyor. İşletim sisteminin tüm verilerini ve tercihlerini içeren ana yazılım olan Windows kayıt defterine iki veri giriyor.
Bu verilerin ilkine göre bilgisayar her açıldığında virüs de bilgisayarla beraber açılacak ve internete her girildiğinde dinleme portlarını listeleyen Shimcapi DLL internetle beraber açılacak. Kısaca virüsü indiren kişinin bilgisayarının sistemlerinin tüm güvenliği ve şifreleme sistemleri es geçilecek ve yetkisiz erişim ve işlemlere tamamen açık hale gelecek.
Aleykümselam.
Dahice. Tabi tüm bunlar olurken uzantıyı açan masum kullanıcının ekranında hiçbir şey olmuyordu bile. Ama arka planda virüs kendini kopyalıyor ve virüsü açan
Yani böyle devasa şirketlere sızıp sızıp neleri neleri çalıyor amına koyayım.
kullanıcının adres listesindeki
Bunu niye izliyoruz abi? Lucy Furkan, Lucky Furkan. Kardeş bak canını yediğim. Çık. Çık oğlum, ben şu an bunu izliyorum. Çık sonra gel izlemek istiyorsan. İzlemek istemiyorsan git yani, bu canlı yayın yönetemezsin. İzliyoruz işte. Her zaman bir sürü farklı video var aman kaç tane video var. Bugün video günü dedik. Allah, oyun oynamayacağım bugün. Bayağıdır yayın yapmıyorum. Bir kendimi alıştırayım bir ya.
herkese kendinin yeni bir kopyasını virüsü açan kullanıcının bilgisayarında yeni e-postalar açarak o e-postalardan yolluyordu. Virüs kendinden önce gelen virüslere göre fazlasıyla zeki davranıyordu. Ortaya çıkmamak ve fark edilmemek için asla kendini Gov, Edu, Mil gibi devlet mail adreslerine yollamıyordu. Aynı zamanda kendini bilgilendirme için kullanılan yardım veya admin gibi adreslere yollamaktan da çekiniyordu. Ve tüm bunlar daha virüsün ana amacı başlamadan olmuştu. Diğer virüslere göre çok başarılı olduğunu söylemiştim değil mi? Seni seviyorum virüsüyle karşılaştıralım. Hangisini daha önce fark eder ve önlem alırsınız? Tıkladığınız anda tüm dosyalarınızı mahveden ve tüm adres listenize bir kopyasını yollayan bir aşk mektubunu mu? Yoksa hali hazırda bozuk olduğu söylenen ve dosyayı indirip tıkladığınızda da açılmayan ama tıkladığınız andan itibaren sisteminizi açık hale getirip adres listenize sizin bilgisayarınızdan farklı mailler oluşturup kopyasını yollayan bir hata e-postasından mı?
Sızıyor bildiğin.
Dahice değil mi? İşte bu yüzden virüs muazzam bir sosyal düzende yazıldığından dolayı virüs birkaç saat içinde değil, tam bir gün sonra fark edildi. Bir gün sonra 27 Ocak 2004 tarihinde virüsün farkına ilk kez öğlen saatlerinde varıldı. Çünkü tam öğle vakti herkesin aktif olduğu saatte tüm internet %10 oranında yavaşlamıştı. Ortalama bir internet sitesine girmek normalde olandan 2 kat daha uzun sürüyordu.
Ha. Ha, internet yavaşlayınca millet diyor ki amına koyayım bir sıkıntı var, bir format mormat inceleyek diyorlar.
Virüsün farkına varılmıştı ama artık atılan 10 mailden biri mutlaka virüsü içeriyordu. Virüs her yerde, her ağda,
Oo, onların gönderdiği maillerden, onlar bir de güvendiği firma.
her sunucuda, her bilgisayardaydı. Ve diğerleri gibi net bir görüntüsü veya dosyası yoktu. Her şeyden şüphelenebilirdi. Sistem dosyalarında, kayıt defterinde saklandığından nasıl başa çıkılabileceği bulunamıyordu. Tek bilinen ortada bir problem olduğuydu. Ve problemi çözmek için markalar bir cadı avı yapmaya karar verdiler. İlk adım bir Amerikan donanım şirketi olan SCO grubundan geldi. Virüsle ilgili veya virüsü yazan kişiye dair bir şey, bir ipucu bulana 250 bin dolar teklif etmişlerdi. Ama bu SCO grubunu açık hedef haline getirdi.
Cadı avının başlamasından
Abi o adam ilk başta buna saldırır.
bir gün sonra 28 Ocak 2004 tarihinde virüsün ikinci versiyonu mydoom.b ortaya çıktı ve virüsün ilk versiyonunun bulaştığı tüm bilgisayarlar yeni versiyona güncellendi. Yeni virüsün amacı çok farklı ve çok zararlıydı. Bulaştığı her makineyi bir zombiye çevirip karşılarında kim varsa, cadı avını kim destekliyorsa ona saldırtacaktı. Yani bir DDoS saldırısı yapacaktı. Bir internet sitesinin eş zamanlı olarak hizmet verebileceği isteklerin sayısı sınırlıdır. Ayrıca siteyi ayakta tutan sunucunun kapasite sınırına ek olarak sunucuyu internete bağlayan kanal da sınırlı bir kapasiteye sahiptir ve sınırlı istek sayısını kaldırabilir.
Aleykümselam.
İstek sayısı altyapıdaki sınırı her aştığında hizmet sağlayıcısı yani internet sitesi basitçe çöker ve
Saldırıyor, isteği gönderiyor gönderiyor, amına koyuyor senin işte oğlum. Böyle açıkladım ben size.
buna DDoS saldırısı denir.
Paket gönderiyor fazlaca.
Virüsün yeni versiyonu mydoom.b seçtiği bir adrese bulaştığı bir makineden her saniye 64 defa istek yollamaya programlanmıştı. Yani kısaca bir DDoS saldırısı yapmaya. İlk hedef belirlenmişti. SCO grubu. 250 bin dolar koydukları için açık hedef halindelerdi. Yeni versiyonun da yayınlanmasıyla 29 Ocak 2004 tarihinde Microsoft da cadı avına katıldı. Ve bir 250 bin dolar da onlar ödül koydu. Ve bu yüzden onlar da açık hedef haline geldiler. 1 Şubat 2004. Microsoft'un ödül koymasından tam 3 gün sonra. İnternet rahatlamış, sitelere daha rahat girilir hale gelmişti. Ve garip bir şekilde e-posta trafiği de kesilmişti. Yeni versiyon mydoom.b yayılmayı durdurmuştu. 500 bin dolar ödül virüsün başındaki kişiyi her kimse çok korkutmuşa benziyordu. SCO grubu ve Microsoft hiçbir şey yapmadan sadece bir ödül koyarak bir zafere imza etmişti derken virüsün bulaştığı 1 milyon küsür bilgisayar tek bir emir aldı. Saniyede 64 defa sco.com'a saldırmaya. Bu o güne kadar görülen en büyük DDoS saldırısı.
Ha.
Hatta öyle ki sco.com DNS'ten yani internetten silindi. 2 gün sonra 3 Şubat 2004 tarihinde aynı şey Microsoft'un başına geldi ama Microsoft DNS'ten silinmedi. Olanlar karşısında hem şaşkın hem de korkmuş bir haldeyken virüse karşı bir hamle yapabilmek
Bayağı racon savaşı. Siz beni böyle başıma parayı koydunuz, ben size şimdi yapacağımı bilirim.
adına bilgilendirme.microsoft.com adında bir site kurdu. Ve hemen bunun ardından 1 milyon küsür bilgisayar bu bilgilendirmeye erişemeden tekrar bir emir aldı. Bu sefer saniyede 64 defa istek göndererek Microsoft'a saldıracaklardı. Saatlerce Microsoft'un sitesine girilemedi. Ne yaparlarsa yapsınlar siteyi açamıyorlardı. Ne bilgilendirme ne de Microsoft'un kendi sitesine girilmiyordu. Çünkü MyDoom virüsünü yazan her kimse tarih yazıyor ve internet tarihinin en büyük DDoS saldırılarından birine sebep oluyordu. 6 gün sonra virüsün yeni versiyonu DoomJuice çıktı ve daha fazla bilgisayara yayılıp tekrar Microsoft'a saldırdı. 3 gün sonra MyDoom'un ilk versiyonu yayılmayı durdurdu. 26 gün sonra ise MyDoom'un ikinci versiyonu MyDoom.b de ilk versiyon gibi çalışmayı durdurmuştu.
Aylar geçti. İnternet, insanlar ve firmalar biraz nefes almıştı. Saldırılar sonunda bitmiş ve virüs yayılmayı durdurmuştu. İnternet eski hızındaydı. Kimse olanları anlamlandıramıyordu ama ne olduysa MyDoom bitmişti. 26 Temmuz 2004 tarihine kadar.
Bitti mi acaba?
Virüsler elbette yayılmayı durdurmuştu ama makinelere bulaştırdıkları sistemler hala duruyordu. Virüs sahibinin hala tüm makinelere erişimi vardı. Ve bu sefer MyDoom daha büyük bir hedefe saldırdı. Google. Tam bir iş günü boyunca Google çöktü. Ardından AltaVista ve Lycos siteleri de saatlerce kapalı kaldı. 23 Eylül 2004'te MyDoom artık bir sürü yeni versiyona sahipti. mydoom.u, mydoom.v, mydoom.w,
Benim bildiğim, yanlış değilsem bir tane kim söylediydi? Bir tane virüs var. O bilgisayarın ana şeyine sızıyor. Ta anakarttaki bir çipi falan çıkarman gerekiyor. Format mormat da çözmüyor ha. Anakarttaki bir şeyi çıkarman mı karman gerekiyor.
mydoom.x hala internette yayılmaya devam ediyordu. Ama eskisi kadar etkin değildi ve saldırılara sebep olmuyordu.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, BIOS pili, BIOS pili ha, BIOS pili. O BIOS pilini söküyor mu möküyor mu bir şeyler amına koyayım. <laughs> Allah korusun o bulaşırsa yani bilgisayarı çöpe at amına. Ben BIOS pilinden milinden anlamam zaten.
5 yıl sonra 2009'da MyDoom Beyaz Saray'ı, Pentagon'u, Washington Post'u, Nasdaq borsasını ve Amazon'u çökertti. Ardından Güney Kore Savunma Bakanlığı'nı, İçişlerini ve tüm istihbarat servislerini.
Amına.
Peki sonra ne oldu dersiniz?
Yakalandılar.
Günümüze geldiğimizde MyDoom'un toplam verdiği zarar 54 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Yaratıcısı hala bir sır ve
Yakalanmadı.
veriler incelendiğinde günümüze kadar yollanmış tüm maillerin %25'i MyDoom içeriyor. Ve hatta şu an günümüz internetinde atılan tüm oltalama maillerinin %1'i MyDoom'a sahip.
Vay amına koyayım. Maile falan bakmayın baba. <laughs> Mail falan bizden uzak dursun ya. O neymiş amına koyayım. Abi hiç virüs bulaştı mı? Virüs tabi bulaştı oğlum. Virüs bulaşmayan insan mı var la?